yirmi bin asker ve polis için verilen kanun teklifi ne durumda diye soranlar var.
O çok önemli. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Şimdi terörle mücadele esnasında yaralanıp da gazi sayılmayan yirmi bin vatan evladı var.
Evet.
Sayın Genel Başkanımızın talimatları kapsamında şahsım bir kanun teklifi hazırlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sundu. Gazi ve gazilerimiz bizim şeref nişanemiz. Onlar bizim gözümüzde bir defa gazi. Defalarca söyledik. Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Gaziliğin rakamı olmaz, oranı olmaz, yüzdesi olmaz, onu olmaz, bunu olmaz. Gazi gazidir. Bu kardeşlerimizin büyük bir hak mağduriyeti var. Bu hakkın alınması için elimizden gelen bütün samimi çalışmayı andolsun gösterdik, göstermeye devam ediyoruz.
Neden hala meclise gelmedi diyorlar.
Ama ama mecliste zaten şu anda, mecliste kanun teklifi.
Hı hı.
Biz bunu görüşeceğiz inşallah.
Yani görüşülmedi anlamında soruyorlar.
Konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız.
Hı hı.
Zamanlamayı bilemiyorum. Bize kalsa hemen. Bir saat sonra, yarım saat sonra hemen, hemen, hemen yapalım.
Kanun teklifini veren sizsiniz çünkü.
Buyursunlar. Ama yirmi bine yakın gazi sayılmayan, daha doğrusu gazi kardeşlerimiz, gazi sayılmayan da demeyelim onlara, hak mağduriyeti yaşayan, hak mahrumiyeti yaşayan bu kardeşlerimizin bir kısmı maalesef çok duygusal tepki veriyor. Ve söz vermiştiniz, sözünüzü tutmadınız. Bizi unuttunuz. Bizi yalnız bıraktınız. Bize sahip çıkmadınız.
Bir cümleyle onlara seslenirseniz.
Bizi kandırdınız. Bir şey söyleyeyim mi? Onlar bizim onurumuza, haysiyetimize emanet. Gazisi mahcup olan bir milletin geleceği mağdurdur, mağluptur.
Peki.
Tıpkı